Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir videoda yeniden karşınızdayım. Arkadaşlar başarılı bir Score Hero senemiz var. Bayağı ilerledim ben bu Score Hero oyununda. Yani çok da iyi oynuyorum. VS'ye davet etme olsaydı sizi davet edebilirdim. Arkadaşlar bu videomda size biraz kötü oynayacağımı söylerim. Ben zaten bu oyunda pek iyi oynayamıyorum. O yüzden de yani şu taraftaki adamımız bakayım şuna gelirse mükemmel olur ve olmadı. Ve şimdi yeniden yanlış bir pas <laughs> arkadaşlar. Bu sefer olmadı ve böyle atmamız lazımdı. Ne oluyor bana be? Direkt şöyle başlayalım ya. Evet. Şimdi boş oyuncu. Arkadaşlar bu bir mantık oyunu yani. Kötü bir şut. Tamamen mantık yürütmek gerekiyor bu oyunda. Evet bakın işte. Boş bir pozisyon yakaladık. Atamadım. Böyle olabilir arkadaşlar. Çok sinir krizine giriyorsunuz. Bu arada arkadaşlar PUBG Mobile videoları da gelecek. Yani biraz sabır lazım. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. PUBG Mobile videoları da gelecek. Tabii ki istek üzerine PUBG Mobile hile linki de atabiliriz. Ama bu süreçte bizim ban yeme sorunumuz da olabilir. Hile yapmayacağım yani çalıştığını çalışmadığını size kanıtlayamam. Ama hile linki gönderebilirim.
Breaking away and starting a counter-attack. What's going to happen here?
Ve boş bir oyuncuya pas. Dediğim gibi arkadaşlar hile linki isteyene gönderebilirim. İstemeyene de temiz bir hile veya UC derken arkadaşlar UC hediye edebilirim ama şöyle bir sıkıntı var. UC hediye etme sınırımız kotayı aştığı için maalesef ki Arkadaşlar bizim de Kozmik Karınca'dan, Ersin Yekin'den bir farkımız yok.
He has a go. Happen here.
Sadece PUBG Mobile'i iyi oynayamıyoruz. Onlar sabah akşam oynadığı için prolaşmışlar. Biz de onlar kadar oynasak yani inanın siz de öyle olursunuz. Siz de onlar kadar oynayın. Yani siz de pro olursunuz. Gerçi aramızda şu anda prolukta, pro yolunda olanlar var.
Headed clear.
Şimdi iyi bir pas. Buradan atabiliriz. Çok iyi. Ya ama böyle kaleye düşünülmez ki. Aha elim kaydı. Arkadaşlar işte böyle bak, çok zor seviyeler olabiliyor bakın. Tüm 5 kalp 4'er çizgisi var. Yani 20 hakkımızın 20'sini de kullanmak üzereyiz. Şu an malca bir hareket yaptı oyuncumuz. Buna çok hızlı atacak biliyordum. Şimdi sen aşırı kötü oynuyorsun diyenler falan olacak arkadaşlar aranızda. Ama yani yorumlarınızda öyle kötü yorumlar atmanızı istemiyorum ben arkadaşlar be.
A few olays from the crowd here. Pulls the trigger. They're breaking away and starting
Ve kaleciyle karşı karşıya güzel bir gol.
happen here. And with the defender now. Defender in possession.
İyi paslaşmalar sonucu bir pas daha. Şimdi ortaya döndü. Bomboş. Şimdi Soysal çıkma şansı. Soysal. Ama be.
Headed clear.
Hata batırdın ya. Arkadaşlar bu arada istemeden söyleyeceğim ama hakkımızı sıçıp batırdık. Yani bitirdik hakkımızı. Arkadaşlar bu arada canlı yayınlar da açabilirim. Ben hesabımı 18 yaş ve üzeri olarak ayarladım. Ve de şimdi kaleciyle karşı karşıya bir pozisyon. Değil. Atarız. Ya!
In, and I think half the crowd did as well.
Yeniden atalım. Bakalım bununla nasıl bir atak gelişir. Yok yok. Buna hiç atmayalım. O aslında benim karakterim arkadaşlar. Soysal. Bilal Soysal ama formasında Soysal yazıyor. Güzel bir şey. Türkiye milli takımında oynayabilmek. Güzel bir duygu.
Shoots.
Bak yine aynı pozisyon gol.
Breaking away and starting a counter-attack. What's going to happen here?
Played back to the goalkeeper. Keeper sends it long. Good possession.
Şimdi güzel bir top. Bir pas daha ve yeniden bir pas. Topu çekti. Ortaya döndü. Şimdi ileri, ileri çıkma şansı Soysal'dan. Soysal mükemmel koşu yaptı. Bilal. Bilal şimdi içeri doğru sokuldu. Bilal ortasını kesti.
Great vision there.
Bomboş bir pozisyon ve gol.
Looks like he's trying to play it down the right wing.
Gol, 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 gol.
Looking for the striker. Gets the shot in. Oh, these players.
Sonunda tamamladık arkadaşlar. Şu canımıza bakar mısınız be? Kalpte bir çizgi kaldı. Arkadaşlar ama yalnız bazılarınız bu oyunu biliyordur. Ve de bu oyundan çok zevk alanlar da olabiliyor.
Stride and a back to deep into the opponent's half. Is there something on here?
Boşa kaçan oyuncumuz şurada var.
The striker picks it up.
Lan ne yapıyorsunuz siz?
Can he finish it?
Ve güzel bir şut.
Shoots. Oh, good save by the goalkeeper.
Kaleci kalesinde devleşti. Arkadaşlar böyle bir oyundu. Bakın işte ben bakalım 293. Seviyedeyim. Bakın arkadaşlar. 15. sezona geçeceğim. Hatta 16 da olabilir. Yani birinci sezondan beri bayağıdır oynuyorum ben bu oyunu. Yani 2019'dan beri oynuyorum ben bu oyunu. Ve evet 16. sezona geçeceğim. Ve 293'teyim. Aşırı zor seviyeleri var. Aşırı kolay seviyeleri var. Yani bir golde 3 yıldız da alabiliyorsunuz. 5 golde 3 yıldız da alabiliyorsunuz yani. 3 yıldız almak öyle kolay değil ama. Arkadaşlar ben videolarda konuşmayı severim. İşte sohbete doyum olmaz ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yani bu oyun da güzeldi. Bir canlı yayın gelecek arkadaşlar. Daha sonra. Canlı yayınımızda bilmiyorum ne oynayacağımızı. Güzel bir oyun oynayabiliriz. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Ve sizlerden büyük bir beğeni patlaması ve abone butonuna basılı tutmanızı istiyorum. Haydi bakayım biraz Soysal. Haydi zirvede seni bekliyoruz. Arkadaşlar burada bitiriyoruz.